ABC ve DEF üçgenlerinin benzerliğini inceleyelim. ABC üçgeninde A açısı nokta ile ifade edilmiş ve DEF üçgeninde de D açısı nokta ile ifade edilmiş. ABC üçgeninde B açısı tek çizgiyle ifade edilmiş. DEF üçgeninde ise E açısı tek çizgiyle ifade edilmiş. Ve ABC üçgeninde C açısı çift çizgiyle ifade edilmiş. DEF üçgeninde ise F açısı çift çizgiyle ifade edilmiş. Yani bu iki üçgenimiz aynı açılara sahip olduğuna göre ABC üçgeni DEF üçgenine benzerdir diyebiliriz. ABC üçgenim benzerdir. Aynı yerden başlıyorum. Nokta ile ifade edilen A açısından başlamıştım. Diğer üçgenimde de yine D açısından başlıyorum. İkinci olarak çizgiyle ifade edilmiş B açısını kullanmıştım. Yine küçük üçgende çizgiyle ifade edilmiş olan E açısını kullanıyorum. Ve üçüncü olarak da çift çizgiyle ifade edilmiş C açısına karşılık olan yine çift çizgiyle ifade edilmiş F açısını yazıyorum. Üçgenlerimin benzerliğini gösterdim. Peki şimdi benzerlik oranından bahsedelim. Kenarlara isim verelim öncelikle. A, B ve C kenarı. Küçük üçgende ise D, E ve F kenarları. Şimdi benzerlik oranını yine açıların karşısına denk gelen kenarlar üzerinden ifade ediyor olacağız. Yani A kenarının D kenarına oranı eşittir B kenarının E kenarına oranına, o da eşittir C kenarının F kenarına oranına diyebiliriz. Bu da genellikle K olarak ifade edilen benzerlik katsayısıdır. K benzerlik katsayımıza eşit olacak bu oranlarımız. Tersi şekilde ifade edecek olursak D bölü A eşittir E bölü B, o da eşittir F bölü C. Bu yazdığımız kurala göre 1 bölü K'ye eşit olacaktır. Bu oranları acaba farklı şekilde ifade edebilir miyiz? Şöyle ifade edebiliriz. Öncelikle A bölü D ve B bölü E oranlarını inceleyecek olursak, içler dışlar çarpımı yaptığımızı düşünürsek bu oranlara, A bölü B eşittir D bölü E şeklinde ifade edebiliriz. Aynı şekilde B bölü E ve C bölü F oranlarını inceleyecek olursak, yine içler dışlar çarpımına göre bu kez B bölü C eşittir E bölü F şeklinde ifade edebiliriz. Ve üçüncü olarak A bölü D ve C bölü F oranlarından bahsedecek olursak, bu oranımızı da A bölü C eşittir D bölü F şeklinde ifade edebiliriz.